Yani buranın olayı gerçekten bambaşka.
Halen ses geliyor bak.
Ahmet bu tarafa gel. Arkanda bir şey gördüm. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak iyice azıttılar ha bunlar.
Arkadaşlar açılış konuşmasını yapmaya fırsat bulamadık.
Çok tuhaf şeyler var burada.
Birazdan olayları siz de kendiniz görürsünüz. Biraz önce şu halı yerinden oynadı. Burada ciddi bir sıkıntı söz konusu arkadaşlar.
Şu yukarıdaki soğan mı sarımsak mı Aziz? Orada bir şeyler var.
Şu sarımsağı mı diyorsun?
Evet orada. Yakınlaştır.
Evet.
Orada bir sıkıntı oldu.
Sallandı mı?
Sallandı az önce, orayı görmedik.
Birçok şeyi oynatıyorlar yerinden. Bir cin musallatı Ahmet.
Cin musallatı.
Evet. Onu, cin musallatını buradan uzaklaştıracağız inşallah Allah'ın izniyle.
Şimdi dikkatli bakarsak bir şeyler göreceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
La ilahe illallah.
O tarafa da geçemiyoruz arkadaşlar. Sıkıntı var orada.
Gerçekten sıkıntı büyük.
Birazdan işlem yapacağız. İstedik ki siz de görün nelerin olup bittiğini. O yüzden Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Bismillah, Bismillah,
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? La ilahe illallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak iyice azıttılar ha bunlar. Aziz buna gerekeni yap sen.
Bismillahirrahmanirrahim. Seni yollayacağız buradan. Bu yaptıkların bizi korkutamaz.
Çok tehlikeli olmaya başladılar Aziz.
Bizi asla korkutamazsın. Bismillahirrahmanirrahim.
Yüreğin varsa çık karşımıza. Bismillah, bismillah. Senden korkmuyoruz. Yüreğin varsa karşımıza çık. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah. Ahmet, ne düşünüyorsun sence? Bu ne olabilir?
Bismillahirrahmanirrahim. Yani Aziz, bu azılı bir ifrit. Yani azılı bir cin bu. Kolay kolay cinlerin böyle yapması yani çok güç isteyen bir şey.
Güçlü müdür diyorsun bu?
Çok güçlü bir şey bu Aziz.
Bismillahirrahmanirrahim.
La ilahe illallah.
Çık karşımıza. Çık ve kendini göster. Tabii cesaretin varsa. Korkak bir cin olduğunu biliyoruz. Ancak korkaklar bu tarz insanlara bu tarz şeyleri gösterirler. Sen bir korkaksın. Beni anlıyorsun değil mi? Yüreğin varsa çık karşımıza. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
İyice azıttı bu Ahmet.
Çok değişik. La ilahe illallah.
İyice azıttı, sapıttı.
Dikkatli ol Aziz, bu her an musallat cini zaten.
Dersini vereceğiz inşallah buna Ahmet.
Bir de kendini gösterse.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Güçlü bir şey Aziz bu.
Hı hı. Aynen öyle. Güçlü olmasa bizi duyuyor Ahmet. Ona şu an güçlü dediğimizi de duyuyor. Kibirlenir o şimdi. Ama gerçekten cinler içinde ifritler bu tarz oynatmalar yapabilir.
Kesinlikle Aziz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şu halı ilk başta çok fena oynadı.
Evet, şu halı gerçekten
Halı beni korkuttu yani Aziz. Açıkçası.
insan gözünün görmediği bir şey tuhaf tuhaf sallandığı zaman ister istemez korkuyor yani. Bismillahirrahmanirrahim.
La ilahe illallah.
İstersen şöyle bir geç, konuyu biraz anlat Ahmet. Arkadaşlar merak etmiştir.
Evet.
Yavaş, fazla gitme o tarafa.
Arkadaşlar normalde cinlerin böyle yapması pek nadir de olsa böyle bir şey var yani. Bir yerden bir şeyler oynatmaları. Çok sıkıntılı bir cinle karşı karşıyayız. İnşallah gerektiği yere bunu göndereceğiz. Çünkü yaptığı şeyler hiç hoş değil. Bu cin daha öncesinde ateş, yangın çıkartıyordu. Bu aynı kabile. Bu şekilde de bunu yapıp buradan insanları uzaklaştırmaya çalışıyor, korkutmaya çalışıyor.
Aynen öyle.
İnşallah bunun hakkından geleceğiz. Yani yaptığı şeyler gerçekten şey yani insanın doğru.
Yenilir yutulur değil. Gerçekten insana kafayı yedirten cinsten bunlar Ahmet.
Doğru. Bak hiçbir şey değil. Şu halıyı biz halıyı oynattı. Çok fena korktum Aziz, hani şey olmasın.
Hı hı.
Halıyı yani değişik bir şey. Bunları buradan postalayalım.
Bunu postalayalım Ahmet. Buradan gerçekten gönderelim.
Kesinlikle.
Biz buradaki cini arkadaşlar mümin cinlerden öğrendik. Nasıl bir tehlikede olduklarını, tehlike saçtıklarını bize söylediler. Sıkıntılı yani. Buranın olayı gerçekten bambaşka.
Halen ses geliyor bak arkadan.
Ahmet bu tarafa gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkanda bir şey gördüm. Şurada. Şurada bir şey gördüm Ahmet.
Bir şeyler var Aziz.
Evet. Oradan bir şey baktı. Bismillahirrahmanirrahim.
La ilahe Allah. Bunu bir şekilde görelim Aziz istersen.
Bunu buradan göndereceğiz inşallah. Evet. Bunu sabitleme işlemi yapacağız inşallah. Şuraya, karşıya sabitleyeceğiz onu.
Gerçekten ben bakalım.
Tılsımı yapacağız. Sen istersen Ahmet burada dur. Kameranın yanında.
Tamam.
Olası bir şeyde müdahale edersin.
Tamam.
Ben şöyle bir bakayım etrafa.
Çok dikkatli ol Aziz. Fazla da yaklaşma. Arkadaşlar gerçekten çok tehlikeli yani. Bismillahirrahmanirrahim. Dikkatli ol Aziz.
Gerçekten enerjisi çok başka bir şey Ahmet. Buradasın. Biliyoruz. Seni göndereceğiz buradan inşallah.
Fazla yaklaşma Aziz istersen.
Şunları bir kaldıralım buradan.
Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş Aziz, dikkatli ol. Evet Aziz.
Tılsıma başlayayım burada Ahmet.
Tamam Aziz.
Ne okuyacağını biliyorsun Ahmet.
Biliyorum Aziz.
Sıkıntı bana olursa hemen müdahale et.
Tamam.
Riskli bir şey aslında. Bu dar alanda bu olayı yapmak gerçekten riskli.
Doğru.
Ama buradan da göndermemiz şart. Buraya aslında çok çalışarak gelmemiz gerekirdi. Bunu yapmamız gerekirdi aslında.
Doğru Aziz. Aziz hazırlığın yoksa hani istersen şey yap. Aman.
Başlamışken bitirelim Ahmetciğim.
Tamam Aziz.
Başlamışken bitirelim.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ali ala seyyidina Muhammed. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Dikkatli olabilirsin. Şimdi buradaki cini göreceğiz. Neyin ne olduğunu göreceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bekleyip göreceğiz şimdi. Bakalım nasıl bir cin. Mıknatıs gibi yapışacak şimdi oraya.
Bismillahirrahmanirrahim. Az önce buradaki eşyaları sallayan sen miydin?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Cevap ver.
Demek o sendin.
Az nasıl bir şey bu?
Bize maksadını söyler misin? Ne amaçla bu tarz şeyler yapıyorsun? Kim gönderdi seni? Konuş.
Oraya bir mıknatıs gibi yapıştın. Bir fikrin var mı?
Sen bir mendebursun. İnsanları korkutuyorsun. Bu yaptığın hoş değil. Yazıklar olsun sana. Git tövbe al.
Bana doğruyu söylemezsen canını çok kötü yakarım. Maksadın neydi? Senin eğlencen insanları korkutmak mı? Musallat olmak mı? Yakışıyor mu sana? Unutma. Bana eğer ki yalan söylersen canını çok kötü yakarız. Kaç yaşındasın? Daha toy sayılırsın. Öğrenmen gereken çok şey var. Belli ki daha şimdiye kadar kimse sana edep terbiye öğretmemiş. Yanına gideceğim Ahmet.
Musallat cini bu Aziz. Bak saldıracak gibi duruyor bak.
Söyle bakalım. Az önceki yaptığın saçmalıklar neydi?
Sana ceza olarak çok uzak bir yere göndereceğiz seni. Bir daha asla ama asla böyle bir şey yaptığını duyarsak, ki bunu iyi öğrenmiş olman gerek, seni uzağa göndermekle kalmayız. Anlıyor musun beni? Hadi şimdi git buradan. Yolladık Ahmet. İnşallah bir daha böyle bir şey olmaz. Zaten anlamış olması gerek. Bunu anlamış olması gerekir. Evet arkadaşlar. Sıkıntılı bir tipti. Şükürler olsun kurtulduk ondan. Diyeceğim o ki iman çok önemli. Kalbinizde iman varsa hiçbir şeyden korkmazsınız. Hiçbir cin, hiçbir insan zarar veremez Allah'ın izniyle.
Kalbiniz neye karşı sıkılırsa, mesela kalbiniz huzursuz olursa, ne olursa olsun o şeyden uzak durun. Yani kalp çok önemli. Kalbiniz bir şey istemiyorsa ondan uzak durun. Kesinlikle.
Çok doğru Ahmetciğim. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşelim inşallah. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.